Ben işte görev nereden yapılıyor bilmiyorum.
Açıldı.
Çık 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 çık. Heh.
Evet.
Yanlışlıkla arabamı çıkaracaktım.
Ne oldu kanka senin sorunun?
Yusuf, acaba Özgür'le aynı serverda olursak evlerimiz gözükecek mi?
Heh geldi. Bir tane birisi geldi. Hoş geldiniz. Birisi geldi şimdiden. Sen server'ı kurdun mu kanka? Özgür. Server'ı kurdun mu? Tamam. Aç bakayım. Anne tamam. TikTok'tan geldim görüyorum.
O, gireyim mi?
Bir arkadaşım bir... Ha, tamam kanka girdi mi? Tamam ben de geliyorum şimdi.
Dur geliyorum Speedrogo.
Hadi. Geliyorum kanka şimdi.
Kanka ben de 4 level'ım. Oğlum, ben hiç anlamadım. Sen benden daha önce alıyorsun. Ama o kadar da fark olmuyor. Oğlum ben de 21. Yani bir senin 12 olman lazım bence.
Birisi var da öbürleri niye gelmedi acaba? Ya 2021'in Mart ayında falan aldım ben.
Evet 2020'de almış.
<laughs> O.
Olabilir.
Bir ay boyunca aralıksız GTA oynadım ben. <laughs> Geldim kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Özgür. Özgür sana bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ben motorla mı gelsem ne yapsam?
Ben şu an evimdeyim.
Bekleyin, arabamı aldım geliyorum. Ha ha. Ah, iki kişi olduk bile. Hey hey. Abi bildirimleri keşke insanlar tüm yapsa.
Oğlum ben Özgür sana bir şey söyleyebilir miyim?
Geleyim mi Musa yanına? Dur Özgür, geliyorum yanına.
Özgür.
Hem de güzelim arabamla.
Özgür.
Kanka ne yapıyorsun?
Dur dur bir arkana baksana.
Göstereyim oynamayacağım ben.
Özgür.
Sonra açacağım. Yarın gene açacağım onları tüm yayınları.
E, burası benim evim.
Kanka ikiniz de aynı apartmanda oturuyorsunuz. Bilmiyor musunuz mu?
Evet. Bak.
Daha ne? Tabii sizin eviniz.
Bak girdim işte.
Kanka gel.
Davet ettim oğlum.
Beyler geldim.
Oğlum aynı eviz ya. Aynı evdeyiz.
Ha, GTA sevmiyorum. Yok tamam. İstersen gidebilirsin yani. Naruto yayını.
Evet, bir tane daha var.
Naruto yarın yapacağım. Yayını. Beyler geleyim mi yanınıza?
1 milyon.
Geliyorum. Kabul edin, geliyorum.
Baksana kıyafet odaya. Şuna.
Musa isteği kabul et, geliyorum. Musa.
Kanka benim de kardeşim almış.
Oğlum alsana beni evine. Kanka kapının önüne git. Tamam kanka, iyi yayınlar. Teşekkürler. Kanka hadi. Bekliyorum seni. Oğlum gelsenize.
Tamam, enter garaj diyeceğim. Biz garajdan arabayla çıkıyoruz kanka.
Tamam. Beyler kimin evine gelin siz? Musa'nın evine mi siz? Musa kabul et şu isteği ya.
Oğlum çıkacağız, biz çıkacağız.
Tamam çıkın o zaman evden.
Arabaya bindim ben, çıkıyorum.
Ne bekliyorsunuz oğlum? Bir iki dakika sonra çıkmazsanız sizi kafanızdan vuracağım.
La oğlum çok değil de yine var ya. Vazgeçme.
İkiniz de pompalarıyla vurayım mı? Bir dakika içinde çıkmazsanız ikiniz de pompayla vuracağım. Ha tamam, çıktım Musa. Özgür'ü bekliyoruz. Tamam hadi. Ben kendi arabamı biniyorum.
Evet. Özgür bin bakayım.
Aa of ya, iki kişi de çıktı abi ya.
Dur. Vehicle. Adamlar girmesin diye yapmıştım. Hadi girebilirsin. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz ya beyler? Bak bende de var. <laughs>
Bende de var oğlum, hadi gidelim.
Sıkma sıkma sıkma. Sıkma, arabanızı patlatırım.
Hadi git oğlum. Hadi git git.
Benim param var mı lan acaba? İyi, param var, 6000 dolar ama.
Nereye gidiyoruz işte onu soruyorum ben 2 saattir.
Aynen, ben de onu soruyorum. Evet, nereye gidiyoruz? <laughs>
Lan Yusuf çıkacağım çarpmadan ya.
Çık çık. Ya çarpacağım, ne olacak sanki ya? Arabadan mı fırlıyorsun sanki? Bak çarptım, ne oldu? Şuraya arabayı
Göster lan. İşaretle.
şöyle yapalım. Kanka arabanı patlatayım mı? İster misin?
Hayır.
Tamam, arabanı çok mu seviyorsun? Nereye kanka?
Tamam. Yusuf bizi takip et.
İyi, geliyorum ben arkanızdan.
Tişörtçüye gidiyoruz.
Hızlı gidin ha. Musa sen de iyi sür. Ne olacak sanki oğlum, çarpacaksın, ölüyor musun? Ölmüyorsun. Ben kaç kere çarptım, ölmedim. Sen gene. Oğlum Michael'ın evine gidiyoruz, ne olacak? Ha bak gördün, ne oldu?
Oy.
Yürü lan. Bak süremiyorsun işte. Süremediğin arabayı niye alıyorsun? Burası mı kanka? Burası mı?
Kanka ben motoru güzel sürüyorum.
Bak çarpma arabamı patlatırım. Bir daha çarparsan patlatacağım.
Tamam hadi hadi. Evet kanka ya benim tişörtüm kötü.
Oğlum tişört ne yapacağız ya? Valla benim çok güzel. Kanka sen saçını değiştir oğlum.
Let me know if you see something you like.
Benim saçım kötü kanka. Ben saç yapmaya gideceğim.
Ben güzel bir şey bulursam onu alacağım.
Şuradan.
Kanka bir güzel bir set istiyorum ben ya.
Kanka tak.
Those are so comfortable.
Lan bunlar çok kötü ya.
We have them in multiple colors.
Bana kanka takım lazım, takım.
Shortslara bir bakayım.
İşte ben de onu istiyorum.
Ben takım elbise istiyorum biraz da.
Güzel bir takım elbise. Al oğlum al.
Dur güzel.
Kanka ben nasıl şey yapacağım ya? Of bulamıyorum bir türlü.
Kanka biraz güzel olmamış mıyım ben?
Bakayım sana.
Those are selling like hotcakes.
Aynen işte.
Bak bir tane don.
Oğlum o ne lan, o çok kötü.
If you can't
Kanka ben
Neyse bir.
size,
ceket alacağım ya.
Outfit var mı outfit?
Üstümdeki tişört çok kötü.
Tactical, Sports, Track Records.
Burası neresi?
Abi şey yok ya. Outfit, outfit.
Kanka tişörtler nerede?
Bana outfit lazım, outfit. Ha bu burada niye outfit yok ya?
Yok. Kanka takım elbise istemiyorum. Normal.
Ben takım elbise nerede lan? Ben onu bulamadım ya.
Takım elbise kanka bak burada.
exclusive love.
Burası nerede?
I can see you wearing that.
Dur kanka ben de geleyim ya.
Oğlum işte seçilmiyor, seçilmiyor.
Takım elbise alacağım.
Browse Tops yazıyor. Kanka yayını kim izliyor ki?
Take as long as you need.
Beyler, kanka sende Lester var mıydı? Kanka sende Lester var mıydı? Kanka sende Lester var mıydı?
Kanka nereden buldun lan onu?
Özgür. Özgür Lester var mıydı sende? Kanka şey o set bounty'yi seçip bir bana para yollasan kanka hiç param yok ya.
Kanka ben yollayamam bu arada. Ay çok iğrenç durdu ya.
Aga param yok param. İstediğimi alırım da param yok ya.
Make sure you come back.
Beyler ne alayım, şu güzel midir ya?
Kanka şey ya, burada tek pantolon var.
Aa gerçi bu bende vardı kanka, ben para harcamadım, bu bende vardı.
I can tell you have good taste.
<laughs> Bunu giydim ben, bu nasıl? Hadi hadi çıkıyoruz beyler, gelin. Abi kişi var.
Bye.
Beyler gelin hadi.
Oy. Dur lan şunlardan birini alayım ben de.
Ha çete şeyi gibiyim.
Tamam zaten öyle geleceğim. Benim saçım çok kötü.
Öf, yayını kapatacağım ben ya. Kimse izlemiyor.